Bugünkü konumuz genleşme. Gravzant halkası adı verilen deney aletiyle metallerin genleşip genleşmediğini e, öğreneceğiz. Şimdi buraya baktığım zaman metal bir top var elimizde ve ben buradaki delikten bakın bunu kolayca geçirebiliyorum, öyle değil mi?
Evet.
Şu anda tamamen geçebiliyor. Genleşmede ne oluyordu? Maddelerin hacimleri artıyor, öyle değil mi? Şimdi buradaki ispirto ocağımızı yakalım. Metalimiz bakalım bu aynı delikten geçebilecek mi? Deneyeceğiz. Önce ısıtalım. Evet, şimdi Gravzant halkamızı deneyelim mi?
Oley.
Evet, hazır mısınız? E şimdi deneyelim bakalım genleşme oldu mu?
Hazırız.
Az önce içine sokabiliyorduk. Bakalım şu anda geçecek mi delikten? Şu an bakın tam deliğe oturdu.
Aa.
İçine giremedi değil mi?
Evet.
Neden böyle oldu? Çünkü ısı etkisiyle metal ne yaptı? Genleşti.
Geçti.
Genleştiği için buradan geçemedi. Biraz daha ısıtalım o zaman. Bakalım ne olacak sonrasında.
Hiç geçemeyecek.
Evet, biz bu deneyle neyi ispatlamış oluyoruz?
Ben de şimdi.
Kim söylemek ister? Efendim?
Ben de şimdi.
Genleşme değil mi? Metallerin bakın burada genleştiğini gördük ve buradan ne yapamadı? Tekrar koyalım. Geçmedi gördüğümüz gibi. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bunu soğumaya bırakacağız ve soğumaya bıraktıktan sonra bakalım e, soğuyan maddelerde ne yapıyordu? Büzüşüyordu değil mi? Soğumaya bıraktığımız zaman bakalım büzüşüp tekrar bu delikten geçecek mi? Bunu bu şekilde bekleteceğiz ve ne zaman büzüştüğü zaman buradan geçebilecek ise o zaman e, eski haline dönmüş olacak değil mi?
Evet.
Genleşme olayının tam tersi neydi? Büzülme. Genleşmenin tam tersi büzülmeydi. Bakalım şimdi soğumaya bıraktığımızda da büzülme olayını gözlemleyeceğiz. Evet, ispirtoyu artık kapatıyorum.